Gelecek Henüz Avuçlarınızda adlı kitabım var. E, kitabımı gençler için yazdım. E, yıllardır, uzun yıllardır Türkiye'nin tüm üniversitelerinde üniversiteli gençlere tamamen gönüllülük esaslı konferanslar veren abileriyim. Kitabım da gençlere armağanım. Şuna inanan birisiyim. Kamuda ve özel sektörde başarılı insanların fırsat buldukça ülkemizin geleceği olan nesillerimizle bir araya gelmesine inanan birisiyim. Çünkü nesiller dünyada para ve makam el değiştiriyor. Güçlü nesiller yetiştirmek için bilgi ve tecrübenin paylaşılmasına inanan birisiyim. Biz nesillerimizi, ülkemizi dünyanın her yerinde daha iyi temsil edebilmeleri için çok daha iyi şekilde her konuda, her alanda iyi bilgilendirmemiz gerektiğine inanıyorum. Ülkemizin gençlerine sonsuz güveniyorum. Her gittiğim üniversitede de şunu söylüyorum. Gençler, size çok güveniyorum. Siz şimdi Türk gençlerisiniz. Dünyanın her yerinde çocukların ve kadınların yüzlerinin gülmesindeki en büyük faktörlerden biri de Türkiye olacak. Hepimizin bildiği bir şey var. Yakın bir zamandır, yaklaşık yedi sekiz aydır dünyanın gözü önünde çok büyük soykırım da yapılıyor. Ben şuna inanıyorum. Dünyanın her yerindeki soykırım ve masumlara yapılan şiddetleri en etkili, en iyi şekilde soykırım ve masumlara yapılan şiddetlerin karşısında duracak yine Türkiye diyorum. Çünkü biz devlet büyüklerimize ve gençlerimize sonsuz güveniyoruz. Türkiye çünkü yıllardır, uzun yıllardır masumların hep yanında ve yanında olmaya da çalışacaktır. Ben de bir karar aldım. Gücüm yettiğince, nefesim yettiği süre içerisinde asla susmayacağız.
Bakın kaygılar diyoruz ya, sorunlar hepimizin, bakın kafamız o kadar çok şeyle dolduruyoruz ki inanın yüzde doksan dokuzu bardağın içini doldurmaz.